Arkadaşlar öncelikle hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. <clears throat> Arkadaşlar bugün Minecraft'ın son güncellemesinde yani 24W40A'dayım. <clears throat> Şimdi bugün Minecraft 1.22'de eklenen yeni yaratık beni kovalayacak. Ama şöyle bir şey var, ben bunu öldüremiyorum. Yani öldürmem yasak. Eğer ki bir ya da iki Minecraft günü boyunca bu yaratıktan kaçmayı başarabilir ve gelişebilirsem Minecraft'ın en büyük ödülü benim olacak. Yani arkadaşlar bunlara colorful eşyalar deniyor ve çok güzel bir şey. Ama eğer ki bu yaratık beni öldürürse o zaman ayva yiyoruz. Şu anda zorluk normalde. Yani Manhunt gibi bir şey olacak. Bu zaten videonun başlığından da anlamışsınızdır. Şimdi bu yaratığı izleyerek gideceğim. Eğer ki izlemezsem hani şöyle benim peşimden gelecek, bakın. Gördüğünüz gibi benim peşimden geliyor. Eğer ki izlersem gelmiyor. O yüzden ben koşa koşa gitmem lazım benim. Zaten çok da hızlı bir yaratık değil. İzlemeyeyim mesela onu. Geliyor mu? Geliyor. Gelme. Gelme, gelme. Dur, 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 dur. Gelme, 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 gelme. Gelme, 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 gelme. Gelme, geliyor. Yok, gelmiyor. Bak. Güzel bakış açısı tutturdum. Şu an geliyor mu? Yok. Şu an durdu. Şöyle ama bakın arkamı dönersem hemen peşimden gelmeye başlıyor ya. Gelme, gelme, gelme. Gelme. Şunu çevir. Crafting yap. Gelme. Gelme. Arkadaşlar şu an bir de benim modlarım da yok ya, daha zor oluyor. Yakınlaştırma modum yok. İşte zoom modu yok. Özellikle de zoom modu gerekli. Ben tahta balta niye yaptım ki ya? Bir dakika, ben taş kazmaya inemem ki. Dur, geliyor. Geliyor. Ben taş kazmaya nasıl ineceğim? Bu geliyor. Arkadaşlar ben dur, benim olduğum yerde, benim doğduğum yerde taş vardı. Koş. Koş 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 koş. Geliyor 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 geliyor. Benim doğduğum yerde taş vardı, geliyor. Of, hasar aldım. Gelme. Gelme. Nerede? Ha, orada mı? Bakayım. Aha orada. Bak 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 bak. Arkamı dönsem.
Bak bak arkandan geliyor. Ama ben vallahi kazanırım bence. Abo açlık başladı. Geliyor mu şu an? Yok gelmiyor. Şu an onu izliyorum ya bir yandan da. O yüzden gelmiyor. Tam taş eşi. <gasps> Geliyor. Dibime kadar geldi. Kömürü nasıl kazacağım ben ya? Canım yaratığım. Şimdi sen böyle yaparsan ben. Ah! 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 Geldi. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor. Bakın ekran onu görmesi lazım. Aksi takdirde geliyor. Ya Allah Allah. Ne bakıyorsun ya? Ne bakıyorsun? Çok mu komik? Ha? Çok mu komik? Allah Allah. Tipe bak tipe. Bak ikide bir de yakınlaştırmak için C'ye basıyor. Koş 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 dur. Dur. Öyle yağma yok. Dur dur. Ulan bak şu tahta baltayla vursam bile tek yiyorsun. Ama dua et. Bak dua et. Manhunt oynuyorum ve benim seni öldürmem yasak. Buna dua et, dua. Allah şükür. Gerçi size göre Tanrı. Tanrı'ya şükür et. Ya da Allah'a şükür et işte. Allah'a et. Bak şöyle yapsam. Yok gelmiyor. Şuna bak, heykel gibi duruyor ya. Şimdi şeytan diyor çak şuna bir tane. Ama yapmayacağım. Bir de açlığım da çok fena gidiyor benim. Koyun var. Orada domuz var. Bay bay. Bay bay, ben domuz avlamaya gidiyorum. Orada domuzlar var. Bay bay. Geliyor mu? Geliyor, geliyor. Yardım edin, geliyor. Arkadaşlar geliyor. Domuz, domuz yetiş. Gerçi ne yetişmesi ya? Nerede? Aha geliyor. Sana bakıyorum, dur. Dur sana bakıyorum. Heh. Şu domuzu da keseyim. Gel. Heh, dur, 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 dur. Gerçi çok hızlı bir yaratık değil. Bakın koşun. Madem sen orada duruyorsun, ben de o zaman şey yapmam lazım doğruya. Aslında akşam oluyor ama 2 gün şimdi bir gün kalırsam sadece kılıcı elde ediyorum. 2 gün kalırsam bütün eşyaları elde ediyorum. O zaman ben şöyle kaçayım, bir tane ağaç. Abo akşam oluyor, yaratıklar çıkacak. Eyvah, ben ayvayı yedim. Açlığım başladı. Ben ayvayı yedim arkadaşlar. Ben ayvayı yedim.
Ben şu an ayvayı çok fena yedim. Geliyor mu? Şurada galiba, bakayım. Yok, o ağaç da. Nerede ya? Bakayım nerede? Kesin şuralarda bir yerde. Neredesin ya? Neredesin? Aha. O mu? O mu? Evet. Şöyle bakmayayım 2 dakika ona, geliyor mu? Gelmiyor. Dur yanına gideyim bir. Alo gıcırtı. Gıcırtı. Bakmıyorum sana. Gel hadi. Gelsene ya. Gelmiyor. Gelmiyor. Herhalde gece oldu ya. Hareket etmeyi bıraktı herhalde. Hadi ya, bakmıyorum sana. Gel saldır bana. Ama ay ay geliyormuş geliyormuş geliyormuş. Dur. Bak geliyormuş. Geliyormuş. Gerçekten geliyor. Şunu çevir. Çeviremedim. Çeviremedim. Çevir. Çevir. Dur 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 dur. Hayır. Ben ne yaptım? Gıcırtıyı öldürdüm. Abo. Neyse şuraya hemen arkadaşlar çaktırmadan bir tane daha koy ve kaç. Geliyor musun? Geliyorsun. Ama zombi bir dur. Bir dur. Bir dur. Bir dur. Geliyor mu? Geliyor. Geliyor. Tabii ben de ne bekliyorsam artık. Kaçıyorum. Aha inek. Dur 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 Creeper. Dur. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Bak konuşarak konuşarak. Dur. Ha patla patla patla. Ha bak sana buna da hasar geldi. Gelme. Gelme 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 gelme. Dur patla. Heh. Çok güzel yerde patladı. Şimdi ben hemen bunu yine çık. Zombi geliyor. Zombi. Hemen şunu koy. Şunu çevir. Taştan. Ay! Ay! Öleceğim. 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 Şunu ye, şunu ye, şunu. Ah, aba, abo. Öldü. Arkadaşlar. Büyük ödül gitti. Bir dakika, belki öldüğüm yeri bulabilirim. Belki öldüğüm yeri bulabilirim. Bir dakika. Belki devam edebilirim. Öldüğüm yeri bulabilirim. Şurasıydı galiba, bakayım. Orada mı? Evet, orada ölmüş.
<clears throat> Görüş açımı biraz daha şey yapayım da. Dur gelme gelme dur. Dur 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 bak Allah rızası için gelme. Aa, ay ay aşağı düştüm aşağı düştüm. Dur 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 sakin ol. Dur dur sakin ol sakin ol sakin ol sakin ol sakin ol sakin ol sakin ol. Bak iki kalbim kaldı. Ne olursunuz sakin olun. Bakın git. Gelme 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 git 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 git. Gıcırtı gıcırtı nerede? Gıcırtı nerede? Dur eşyalarımı aldım. Eşyalarımı aldım da gıcırtı yok. Gıcırtı yok. Gıcırtı. Gıcırtı. Gıcırtı neredesin? Dur eşyalarımın bir kısmı da yok. Tahta kazmam kalmış sadece. Şunu ye, şunu ye, şunu ye. En azından dur. Dur ya, dur. Dur. Dur, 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 dur. Dur ne olur dur. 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 Dur, dur, dur. Ne olur dur. Ne olur durun. Gıcırtı. Gıcırtı gitti. Gıcırtıyı alayım. Şimdi hile gibi sayılacak ama mecburen birkaç eşya daha alacağım. Şunu ye, şunu ye, şunu ye, şunu ye, şunu ye. Tamam yedim. Dur. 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 Zombi sen de bir dur. Ya ikiniz de bir durun. Durun bir. Al arkadaşım. Kime diyorum dur diye? Kime diyorum ben dur. Hay Allah'ım. Ama ben artık cezayı hak ettim ha. Ben artık cezayı hak ettim. Ben artık cezayı hak ettim arkadaşlar. Vallahi artık ikide bir oluyorum, ölüyorum. Artık ceza benim için kaçınılmaz. Gerçekten hani. Şu eşyalarımı alayım. Sonra kendimi gıcırtılarla dolu bir yerin içine mi atsam ne yapsam. Bu gıcırtıların sayısını çoğaltıyorum. Şunu da koyalım. Tamam. Artık kendimi, ama benim eşyalarım yok olmuş, o yüzden taş demir baltayı şuradan alıyorum bir tek. Bir de birkaç tane yok, tamam böyle. Şimdi bakın gıcırtıların sayısını çok fena çoğalttım. Görüyorsunuz. Yani ne ben onlara dokunabiliyorum artık. Dur. Of. Of. Dur. Şimdi şöyle şunu. Abo. Yiyeyim şunu.
Bir tane de çalışma masası bana lazım. Bir de çalışma masam da gittiği için alıyorum yine. Yani özür dilerim ama hani mecbur. <clears throat> Yoksa böyle olmaz bu Manhunt. Bir tane fırın yapıyorum. Bakın şu an ekranımı neredeyse onlardan ayırmamam lazım. Günleri yak. Yetmeyecek. Deriler koyulmuyor. Tahta kazma. Dur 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 dur. Sakin. Sakin. Patlama. Patlama. Tamam. Aa dur. Dur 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 dur. Sakın dur. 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 Gıcırtıları öldürmem yasaktı. Dur patlama. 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 Dur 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 patlama. Al bakalım. Abo. Ya bir an. Yüreğimin diyor. Gelmeyin bak. Gözüm hepinizin üzerinde, gelmeyin, tamam mı? Aferin. Aferin. Dur şunları. Aferin, gelmeyin. Tamam mı? Uslu durun. Uslu uslu kardeş kardeş takılalım bu videoda, tamam mı? Ne kardeş ya, bunlar öldürecek beni, vallahi öldürecek. Neyse. Bir de kazıma yapalım. Şimdi sakin olun, tamam mı? Şu eşyaları alacağım. Bakış açımı birazcık şey yapacağım. Kaç, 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 kaç. Koyun kardeş, üzgünüm. Tavuk kardeş, senin için de üzgünüm. Ama bu Manhunt'ı kazanırsam süper eşyalar benim olacak. O yüzden mecburum sizi öldürmeye. Yani mecbur olmasam gerçekten hani yapmam bunu da. Dur dur. Dur dur. Dur dur, gitme, sakın gitme. Kaç tanesiniz siz ya? Fırını yine bir şuraya koyayım da. Şu diğer etleri de pişireyim. <laughs> Sakin olun, tamam mı? Ay bir tanesini yanlışlıkla öldürdüm. O zaman bir eşya gitti şu an. Bir tanesini kazara öldürdüm ya. Hay Allah. Ya bakın. Allah rızası için. Vallahi ölüyorum burada. Arkadaşlar. Vallahi ne kadar zordu geçe. Ay! İskelet de geliyor. Dur, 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 dur. Orada bir adım geri, geri bas, geri bas. Tamam mı? Bak geri basın. Geri basın. Vallahi hareket edemiyorum. Bak şöyle bir vuracağım sana, bir dur. Uf. Yeter yeter yeter. Piş artık sen de be.
Alın size şöyle bir anlaşma yapalım. Şimdi ben şu blokları alıp önümü kapatacağım. Şöyle. Durun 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 durun. Ama fırının etrafını dur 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 dur. Fırını nasıl alacağım ben oradan? O zaman ödülün biri daha gitti. O zaman al ve koş. Al ve <laughs> bana yardımcı ol. Allah razı olsun. Yardımcı oldunuz. Ay! Creeper. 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 Dur. Dur. Patla. Ha patla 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 patla. Ha aferin. Abo. Kaç kaç kaç, şunu ye. Şunu ye, şunu ye. Şunları da kaç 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 kaç. Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Abo, hasar yedim. Çok fazla gıcırtı var peşimde. Gıcırtı gelme ne olursun. Neredeler? Neredeler, neredeler? <gasps> Abo, sırayla geliyorlar. Peşimde sırayla geliyorlar, sırayla geliyorlar. Ya vallahi bıktım ama ya. Şuradan iki odun keseyim bari, izin verin. İzin verin. İzin verin. Zaten gittiler galiba. Yok, gitmemişler. Vallahi buradalar, şaka maka. Şaka maka buradalar. Şaka maka buradalar. Vallahi benim peşimi bırakmıyorlar. İki Minecraft günü olmak üzere. Az kaldı. Az kaldı. Dur. Dur, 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 dur. Dur. Madem kendimi öldüremiyorum, ben de taktiksel öldürürüm. Mesela bakmayayım onlara. Gelin, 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 gelin. Gelin, gelin. Ay, ay, ay. Kendimi öldüreceğim. Kendimi öldür. Kendimi öldürdüm. Ya valla bir tane ödül daha gitti. Şu an gerçekten acayip sinirlerim bozuk. Ben ödülü alamayacağımı kabulleniyorum. Sadece şu an kapışmak için gidiyorum. Şu an ödül yani artık bunlarda ödüllendirilemem hani. Ödül şaka maka gitti arkadaşlar. Vallahi gitti. Bakın şurada lav çukuru var ya, ben orada öldüm işte. Ama ödül şaka maka gitti yani. Lav çukuru nerede? Ya lav bir blok derinliğindeyse onları şey yapacaktım böyle çekecektim o tarafa. Sonra Survivor teknikleriyle onları kesecektim. Ama işler planladığım gibi rast gitmedi. Birazcık işler ters gitti. Neyse arkadaşlar, şu an acayip sinirim bozuldu. O yüzden bunların Çok fazlasını buraya çağırıp öldüreceğim. Çünkü çok sinirim bozuldu. Çok sinirim bozuldu. Vallahi soluk bahçe odunlarını da bunların odununa ne deniyordu artık? E ile bir şey. Heh. Bak bu yeni bloklar güzel. Hani dokusu falan idare eder ama çok sinirimi bozdunuz. Şimdi gelin. Gelin. Gel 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 gel. Sizin yüzünüzden, bakın sizin şu gıcık huyunuz yüzünüzden, sizin ve şu gıcık huyunuz yüzünden ödülü alamıyorum. Sinirimi de şu an sizden çıkartıyorum. Tamam mı? Gelin bakalım. Ha vallahi içimin yağları eriyor ha. Vallahi içimin yağları eriyor. Uf, uf. Çağır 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 çağır. Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü. Bir 14 tane çağır. 15 tane var. 15 tanesini şöyle aynı anda öldürüyorum. Vallahi çok rahatlıyorum biliyor musunuz? Şu an hani ne kadar rahatladığımı hayal bile edemezsiniz. İntikamımı alıyorum çünkü. Neyse arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar olsun. Ödülü alamadık. Ama güzel bir kapışma oldu demek isterdim. Ama vallahi çok sinirim bozuldu. Ay, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şu yorumlara gıcırtı, şu Yusuf'u neden çıldırtıyorsun? Bu Yusuf'un suçu günahı neydi ya? Yazarsanız sevinirim. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize hoşça aman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. İntikamımı aldım.